Sigara nereden gelmiş buraya? Bir tane yakalım ya. Bu illet. Alkolü neyi bıraktık, her şeyi bıraktık. Bunu bırakamadık. Kimseye tavsiye etmem. Hayat tecrübemle diyorum. Beni bitirdiydi. Bırakamıyoruz, bırakamıyoruz. Birileri bize bir baktı diye, birileri bize bir yanlış yaptı diye tokat yap vuruyoruz veya bana eziyet ettin diye karşı koyuyoruz. Bu bize günlük zehir veriyor. Buna bir şey yapmıyoruz yani. İyi bir şey değil. İçmenizi tavsiye etmem. İyi bir şey değil. Yani birileri kalbimizi kırdığı zaman boş bulunup ona uğraşıyoruz. Bunun verdiği vücuda zarar ondan da kötü. Bunu içiyoruz yani. Bu iyi bir şey değil.
Ateş var gibi. Bazı nur içinde, bazı sisteydim.
Yazıklar olsun.
Beni seven bir göğüsteydin.
Kimseye tavsiye etmem.
Kabe üstündeydin.
Hata bizde de var işte. Beyin bırakamıyoruz yani.
Sokulan bir rüzgar gibi.